Siz de stat'taydınız. İyi bir Beşiktaş izlediğinizi düşünüyorum ben de. Skordan bağımsız olarak söylüyorum bunu. Belki de en iyi oyunlarımızdan bir tanesini oynadık. Tempo anlamında, agresiflik, agresiflik anlamında, fırsatlar yaratma anlamında ki Frankfurt'tan çok daha fazla fırsat yarattık bugün. Skor sadece olumlu olmadı. Bu şekilde devam edeceğiz. İleriye gitmenin yolu budur. Statta bugün e, bizim en iyi performansımızı vermediğimizi düşünen, oyuncularımızın bu şekilde en iyi performans vermediğini düşünen varsa tekrar da stada gelmesin.
Biraz önce hoca dedi ki kötü olduğumuzu düşünen varsa bu stada gelmesin dedi.
You just said, you know, if somebody thinks that we were bad, you know, we did not give enough, that they should not come to the stadium.
Son on on beş dakika maçın bitimine e, tribünlerde protesto vardı bazı futbolculara.
And in the last fifteen minutes there were protests.
Hoca o protesto eden taraftarı mı kastetti bunu söylerken?
Do you mean them? Anlayamıyorum neden ıslık, ıslıkladığımızı, kendi futbolcularımızı, kendi oyuncularımızı. Mücadele olmadığında ya da her şeyimizi vermediğimizde tamam belki anlayabilirim. Ama bugün Ersin'i ve Muçi'yi ıslıkladı taraftarlarımız. Mert bugün sabah kendini yüzde yüz hissetmedi. Ersin kaleyi devraldı. Muçi'den de şikayet edeceğim hiçbir durum söz konusu değil. İyi oynadı ama bu durum oyuncuları zihnen etkileyen bir durum olacak. Herkesin her şeyini verdiği bir maçta özellikle kulübeden gelen oyuncularımızın katkı verdik, katkılarını da verdikten sonra e, zor bir durum olacaktır. Beşiktaş'ta başarılı olmak istiyorsak, başarıyı istiyorsak herkese ihtiyacımız var. Bana, oyunculara, hoca ekibine, personele, staff'a, herkese ihtiyacımız var. Mental olarak, mental olarak bu konunun etkisi çok büyük olacaktır. Yüzde yüz destek gösterilmesi gerekiyor taraftarımızın. Yüzde yüz destek göstermesi gerekiyor taraftarımızın. Yüzde yüz destek olması lazım bize. İyi oynanmadığı zamanlarda tabii ki de eleştiriler olacaktır. Eleştirili hak, eleştirileri hak ettiğiniz durumlar olacaktır. Ama bugün iki oyuncumuz özelinde bu ıslıklanma konusu söz ıslıklanma durumu söz konusu oldu top kendilerine geldikte, geldikten sonra ve her şeylerini verdikten sonra özellikle. Dediğim gibi baş, başarı istiyorsak herkese ihtiyacımız var. Ee, taraftarımızın benim ve oyuncuların arkasında olması lazım ki onlar da her şeylerini verebilsin. Kötü oyun olursa, kötü performans olursa beni ıslıklayabilirler. So- sıkıntı yok. Kötü performans olduğu zamanlarda böyle böyle bir şey olabilir. Ama bugün mental olarak e, oyuncularımız için zor bir durum oluşturdu bu durum. Her şeylerini verdikten sonra özellikle ıslıklanmak oyuncularımıza iyi hissetmiyor doğal olarak. Geçen sezonun zor bir sezon olduğunu biliyorum. Zor bir sezon geçirdi burası. Islıklar ve protestolar olmuş ama biz bu sene iyi yoldayız. Galatasaray'la birlikte hatta en çok puan alan takım takımların başında geliyoruz. İyi yoldayız. Bu şekilde devam etmek istiyoruz. Bunu yaparken taraftarımıza da ihtiyacımız var.
İyi, bugün onlara iyi bir maç verdiğimizi düşünüyorum. Belki iyi bir skor vermedik ama onlara iyi bir maç verdik. Bizim hep aynı tarafta olmamız lazım. Aynı fikirlere sahip olmamız lazım. Taraftarımızı seviyorum. Bizim için itici bir güç oluyorlar. O enerjiyle zaten bugün oynadık. O enerjiyle maçın genelinde performans gösterdik ama işin sonunda takıma her şeyi vermiş bir takımı ıslıklamak gerçekten güzel bir şey değil. Ee, bu hak et, oyuncularımızın da hak ettiği bir durum olmadı. Umuyorum böyle bir performansın sonunda e, bu ıslıklanma konusu son olmuş olur. Son kez böyle bir şey duymuşumdur. Skordan bağımsız olarak e, bu konu çok önemli bir konu. E, umuyorum böyle bir şeyi bir daha yaşamayız. Böyle bir şey tekrar tekrarlanmaz.